Merhaba değerli arkadaşlar. Bu videomuzda Dogecoin'i inceleyeceğiz. Dogecoin şu anda 2 TL 96 kuruş civarından işlem görmektedir. Dolar bazında ise 35 cent civarlarından işlem görmektedir. Diğer kripto paralar arasındaki yerini kıyaslayacak olursak son 24 saatte 68 milyar dolarlık bir hacim döngüsüne sahip. Bu inanılmaz ciddi bir rakam. Bitcoin'e çok yaklaşmış. Bugüne kadar genellikle hep Ethereum ikinci olurdu ve Bitcoin'e yine de yaklaşamazdı. Fakat Dogecoin'in hacimsel çıkışı inanılmaz büyük düzeydedir. Ve piyasa değeri bakımından da 5. sıraya yükselmiş 48 milyar dolarlık bir değer ile. Son 7 gündeki getirisi %500. Bayağı ciddi bir rakam. Dogecoin hakkında önemli bir haber, önemli bir gelişme, hikaye var mı? Tabii ki de yok. Sadece Elon Musk'ın tweetleri var. 15 Nisan'da atmış olduğu, dün atmış olduğu tweetleri var. DOGE aya havlıyor gibisinden. Yani Elon Musk Doge'nin hedefini ay olarak belirlemiş durumda. Yani şu anda piyasa bu denli bozukken, birçok coin kırmızı yakıyorken çıkış olan coinler her zaman daha da ön plana çıkar ve bu sayede daha çok yükselir. Nereye gideceği hiç belli olmaz. Yani şu anki çıkış serisinde teknik analiz pek geçerli olmayacaktır. Fibonacci hedeflerinden bahsedeceğim size. Şu ara değerleri kaldıralım. Fibonacci'ye göre hedefleri neresi? Şu an günü kapatmadı. Bulunduğu değerler 33 cent civarları. İlk direnç noktası normal koşullarda 25 cent. Burayı aşmış gözüküyor an itibariyle. Daha sonraki direnç noktası 36 cent. Burayı gün içerisinde aşıp tekrar geri indi. Ve aşamadığı direnç noktası 48 cent diyebiliriz. Bu noktaların herhangi birinde takılıp direnç göstermesi beklenir. Ve finali, Fibonacci'nin finali 55 cent diyebiliriz. 55 cent olarak görev görecektir. Düzeltirse nereye kadar düzeltir? Düzeltecek olursa beklenen rakam, düzeltip de gelmesi beklenen rakam 14 cent olacaktır. %250'lik bir yükseliş yapmıştı ve arkasından o yükseliş gün içerisinde %26'lara kadar düşmüştü. Ve daha sonra biraz daha yükselen hareket, ardından bir düzeltme geldi. Toparlanması 8 Şubat. Bakıyorum toparlanması kaç gün olmuş? 63 gün. 2 ay toparlanması beklenmiş. Yani şu tepelerden alan 2 ay parasını unutacak şekilde risk alsın. Daha sonra devamı gelir zaten. İlla ki tekrar yeniden toparlar, bir yerlere çıkar.
Arkasında Elon Musk gibi biri olduktan sonra ne kadar düzeltirse düzeltsin yerine bir şekilde geliyor. Daha önceki yaptığı hareketle risk para değil, risk zaman ne kadar? 2 ay. İndikatörlerden RSI'ye baktığımızda zaten diğerlerinde altı yeni mevcut. RSI'nin an itibariyle fiyat şeyi puanı 95 puan, hatta 96 diyebiliriz. Fakat bu şu anda %87 yükselişin puanlamasıdır. Daha önce şu noktaları gördü, 46 centleri gördü. Yani yaklaşık olarak %162'yi görmüş bugün TradingView üzerinden. O zamanki puanı muhtemelen zaten 99'lara yakın bir yere dayanmıştır. 99.99 puan RSI'nin son puanıdır. Şu anki bulunduğu yere de 96 demiştik. Artık şişkinlik konusunda gerisini siz düşünün. Bakalım daha nereye gider? Hangi noktalarda direnç gösterir? Direnç gösterip sert bir şekilde çakıldıktan sonra 0.14 dolardan yani 14 centten destek alır mı? İlerleyen günlerde göreceğiz. Doge'nin tek hikayesi şu anda Elon Musk gibi gözüküyor. Onun dışında ciddi bir haber henüz yansımamış durumda. İlla bir Dogecoin'im olsun istiyorsanız kendinizi üzmeyecek bir miktarda yatırım yapınız. Aksi halde sizi üzebilir. Ya zaman konusunda ya da fiyat konusunda ciddi bir şekilde üzebilir. Dikkatli olun derim. Evet, Dogecoin analizim bugünlük bu kadar. Zaten çok teknik analize giriş yapamadık. Çünkü yapılacak gibi değil. Analizleri kaçırmamak için kanala abone olmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın.